Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çilekli limonatalı mix limonata yapacağız. Limon lazım, çilek lazım böyle koydum. Limon tuzu, toz şeker ve süzdürmek için kap. Süzme şeyi, bir de su <laughs> lazım. Bir de ben bunu içeceği buraya koyacağım. Ha, diye içeceğim. Şimdi çileklerim zaten burada. Limonlarımın hepsini katıyorum herhalde. Şimdi limon tuzu bu kadar atıyorum. Koydum. Böyle bile çok güzel gözüküyor. Şeker katıyorum. Hepsini mi katayım? Çok gelmez mi ya? Çok var ya. Karıştırayım. Bir yerlere sıçramasın diye kabın kapağını da böyle koyuyorum. Burasını açıyorum. Bismillah. Bismillah diyerek başlıyorum. Yüzüme gözüme hep sıçradı ya.
Biraz su at. Biraz su at. Daha rahat karışır.
Şöyle koyayım. Birazcık katayım, ondan sonra tekrar karıştırayım. Ondan sonra yeter bunu.
Biraz daha koy.
Yeter mi?
Evet.
Ondan sonra devamında yine katarım.
Hı hı.
Ben de daha yeni yaptığım için ilk defa. Limonlar olmadı. Böyle oldu. Ama kokusu çok güzel oldu. Şöyle. Artık abime babama da derim ki ben kendi ellerimle yaptım. İyice yiyin. İçin. Oh oh. Gelsin. Çok kattım.
Bu kısmı ben halledeyim mi?
Bence sen hallet. Evet arkadaşlar, biz ortalığı toparladık ve bir şey demek istiyorum. Su az gelmiş. <laughs> Böyle. Bu arada bu içecek evde yaptığınız sağlıklı bir içecek olabilir ve tadını hiç duymamış, tatmamış olabilirsiniz. <laughs> Bir de yaz gününde içebileceğiniz ferahlatıcı içecek. Çilekli lavanta. Bunun suyu az gelmiş, o yüzden bütün suyu katıyorum. Bunu da karıştırdıktan sonra kadar. Rengi çok güzel oldu.
Eyvah, hepsini atmayacaktık. Ay ne yapacağız? <laughs> Şaka lan şaka.
Anne niye öyle korkutuyorsun ya?
<laughs> Merak ettim yüz ifadeni. <laughs> Ama süperdi. Biraz sonra görürsün.
Anne neden bana şaka yapıyorsun? <laughs> Ya ben korktum burada.
<laughs> Fark ettim. Yeterdir herhalde. Şimdi istersen süz.
Rengi çok güzel oldu ama. Kapağını şöyle koyayım. Bunu nasıl koyayım? Koyayım. Şimdi bunu süzeceğiz. Şöyle kabım ve süzme şeyim. Şunu süzeyim. İn aşağı.
<laughs> Kaşık alsan iyi olur.
Bir de
Olur.
benim cümleye bak. Neden? İn. İn. İnmiyor.
Sana yetecek kadar şey olmuştur. Bir bakalım, kaldır. Oh.
Uy çok güzel gözüküyor.
Evet. Şimdi hemen bardağa koyup geliyoruz.
Evet arkadaşlar, koydum geldim. Böyle çok güzel bir renge sahip. Bakın ben yaptım diye demiyorum. Kesinlikle ben yaptım diye diyorum. Çünkü çok güzel olmuş. Tadı çok güzel. Müthiş. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.